Çek Mustafa'cığım. Sevgili Eskipazar halkı. Biz yapmaktan, siz kırmaktan bıkmadınız. Yani sizin yüzünüzden hacca gidemeyeceğim. Size sinir olmaktan. Arkadaşım size şehrin içine 10 numara 5 yıldız yer yaptık gelir gelmez. Dedik ki mangal alanları, oturacak alanlar. Gelin ailenize adam gibi oturun. Allah aşkına bir bak. Çek Mustafa çek. Bir bak şuraya bir bak. Oturacak alanların hepsini yakmışlar, kırmışlar. Gel. Gel böyle. Şuraya da gel. Lan nerenize batıyor bunlar ya? Bak abi al. Lan burayı yine siz kullanıyorsunuz. Senin ailen oturuyor, senin çoluğun çocuğun oturuyor. Allah Allah. Allah Allah. Uf. Ya bir güne de güzel başlayayım diyorum şöyle papatya çayımı içerek. Yok abi olmuyor ya. Allah'ın kerkenezleri diyeceğim. <laughs> Hadi ağacı yaktınız. Şurada mangal o betonu kırmış ya. La betonu ne yaptın? Yedin mi? Bak buradan 70 milyona sesleniyorum. Kaç olduk biz de? 80 mi olduk? 80 milyona sesleniyorum. Yemin ediyorum birinin kafasını gözünü kıracağım burada. Hiç başkanım falan demeyeceğim. Birinin kafayı gözü kıracağım burada. İbret alem için. Bak Allah aşkına bak ya. Hadi ağacı yaktın, mangal yaptın. Bunu niye kırdın lan? Bunu yedin mi lan? Uf. Kapat Mustafa kapat. Şimdi sinirleniyorum küfür edeceğim. Kapat. Bunlar değil mi lan?
Onlar başkanım.
Allah Allah. Adam bak adama bak adama. Oturduğu yeri kırıp mangal yakmaya kalkmış. Salak yarın nereye oturacağım? La odunuz yoksa gelin belediyeden odun vereyim ben size ya. Yaptığımız yeri yakmak ne demek? Allah.